Merhaba sevgili dostlar. Hadi yapalım kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu hafta sizlere yeni bir tamir tadilat dizisine başlayacağız. Daha önce biliyorsunuz böyle bir video çekmiştik. Ev tadilatı yapmıştık. 22 bölümden oluşan bir video çekmiştik. Bu hafta da sizlerle yazlığımızın tamir tadilatını yapacağız. 3 sene öncesi aldığım yazlığın fırsat bulamadım. Ekonomik durumlar olmadı vesaire. Tadilatını gerçekleştiremedik. İçini yaptık ama dışını yapamadık. Şimdi dışını yapacağız. Çatıyı kaldıracağız. Gördüğünüz gibi bayağı yağmur giderleri çürümüş. Çatı bozulmuş. Çatıyı biraz kaldırıp oraya bir çatı katı yapacağız. Etrafını düzenleyeceğiz. Evet, şimdi hadi yapalım diyelim ve tamir ve tadilatta en önemli husus nedir? İlk önce bozmak. Evet, biz de bunu yapmak için ilk önce çatımızın kiremitlerini aşağı atalım ve tamir tadilatımıza başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi çatımızın üzerindeki bütün kiremitleri kaldırdık. Şimdi ustalar gelecek birazdan ve şu üzerindeki tahtaları sökecek, bacaları kıracağız, alacağız. Çünkü bacayla işimiz yok. Buraya kombi sistemi kuracağız. Evet. Evet, çatımızın şu anki hali bu. Şimdi ustalar çatıyı sökmeye başlıyorlar. Şurada gördüğünüz kuşlar, güvercin ve kargalar dışarıdan getirdiği çöpleri buraya yığınak yapmış. Evet, şu anki çatı katımız bu. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Acaba nasıl olacak?
Evet, çatıyı sökmeye başladılar. Şu anki durum bu. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Yaptığımız hesaplamalar biraz değişti. Biz şu 5-10'ları kullanırız diye düşünüyorduk ama onlar bayağı kötüymüş. Ayrıca bir ahşap maliyeti çıktı. Bu iş bizi biraz terletecek gibi gözüküyor. Evet, tadilatımıza devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çatı sökülmeye başladı. Yalnız maliyetimiz arttı dostlarım. Normalde bu 5-10'ları kullanacaktı. Daha önce bu çatı yapılırken bunları kavak ağacı kullanmışlar, çam kullanmamışlar. Onun için güveler ve çürükler var. Tahminimizden biraz daha yukarıya çıkıyor şimdi. Evet dostlar. Hamama giren terler. Bir şekilde halledeceğiz işte. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi çatımızın üzerini tamamıyla açtık. Şimdi bölmelerimizi çekeceğiz. Ve yavaş yavaş hep beraber üzerini kapatacağız. Şu baca bizim işimize yaramadığı için bunu sökeceğiz. Oradaki baca da işimize yaramıyor. Buradaki baca salondaki şömineye bağlı olduğu için onu kullanacağız. Evet, şöyle şuraya bir yatak odası koyacağız. Banyoyu buraya koyacağız. Bu ortası salon olacak. Ve şurası da teras olacak. Evet. Manzaramız da böyle olacak arkadaşlar. Evet, malzemelerimiz gelmeye başladı. Şimdi bu malzemeleri çatıya çekeceğiz. Çatıya makaralı sistem kurduk.
Bu şekilde hepsini çatıya çekeceğiz. Evet, duvarları örmeye başladık. Yavaş yavaş çatımız ortaya çıkıyor değil mi usta?
Aynen öyle.
Burası yatak odası olacak. Burası ebeveyn banyosu. Bu alan salon. Ön tarafta teras. Usta sende gönye var mı? Gönye, he gönye.
Yok.
Hadi ya.
Geçen yap.
Babam merdiven çizecekti.
Ha, yok.
Gönyesiz usta mı olur ya? <laughs> Sen de hiçbir şeyin yok be usta ya.
Gönye kullanmıyorsun. Çok lazım olmuyor bize.
Dur ben sana bir gönye ayarlayacağım baba, merak etme.
Bu haftalık bölümümüzün sonuna geldik. Bu tamir ve tadilat videomuz benim beklediğimden daha fazla sürecek. Çünkü tahminimizden fazla işler çıktı karşımıza. Masraflarımız da arttı. Bu tadilat videosunu izlemenizi, seri halinde izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz bizlere like atarak destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.